Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Emir. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Burak'la B S oynayacağız. Burak nasılsın? Burak.
İyiyim.
Heh, tamam.
İyiyim.
Arkadaşlar ek olarak da e, Burak da şu anda şey neydi onun adı? O da kayıtta. İkimiz beraber kayıt yapacağız.
Aa, arkadaşlar size efsane bir şey söyleyeyim. Daha demin kaydı başlatmadan önce bana mister P çıktı.
Evet. Daha demin arkadaşlar keşke kayıtta olsaymış. Tamam hadi başlayalım.
Aynen ya. Keşke kayıtta olsaydım.
Tamam, hadi başlayalım.
Evet, bugün kupa kasacağım. Öyle.
Evet.
Aa, bu arada. Bu arada uzun zamandır oynamıyorum.
O, kanka ikimizin de kupaları düşük ya. Ee, az şey geliyor. Neydi onun adı? Ee, kutuların canı az.
Aynen aynen.
Be- geliyorum bir dakika. <clears throat> Ya bir de daha arkadaşlar yeni yemek yedim. O yüzden boğazım biraz, yani sesim birazcık şey. Ona aldırış etmeyin. Şurada adam var. Tamam öldü. Adam geliyor Burak Burak adam geliyor.
Jackie var.
Ben de of.
Jackie var. Şu Daryl falan.
Oğlum düşük kupada oynuyoruz. Tabii ki de öyle olur. Daryl'ı kestim. <clears throat> Dur. O kanka seni aa ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum ölmedim ah be.
Helal.
Ama tekrar tekrar. Uy bayağı bir görev varmış. Ha, arkadaşlar e, arkadaşlar tamam.
Benim de bayağı görevim var. Ben yeni sezonu anca yükledim. Yeni sezonu anca yükledim.
Tamam. Arkadaşlar bir de e, şey ara tatiliniz e, iyi geçsin. Ara tatilinde ilk günü çekiyoruz. Büyük ihtimal gece ikide yüklenecek bu video. Geç yüklenecek yani.
Ben yüklemeyeceğim diye şey yapıyorum. Böyle edit falan yapıyorum.
Tamam. O o o o adam var adam var. Bırak.
Burada da adam mı?
Ha kestim birini.
Ya, Allah ben öldüm.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Kanka öldüm ben. Ben öldüm, kaç sen.
Kaç. Ben şunları keserim.
Jackie var ya orada.
Keserim ben onu. Ya git git git.
Helal. Kanka öleceğim.
Oyun kalktı oyun kalktı.
Kanka bunlar niye oynamayı bilmiyor?
Oğlum düşük kupada oynadığımız için olabilir mi?
Zor. Zor.
<gasps> Tamam ölüyordum. Kanka tek mermi yedi yüz yetmiş yedi vuruyor.
Al sana, al sana, al sana.
Ee bu mu? Ha.
O da güzel.
Bu tu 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 tu.
Nice.
<clears throat> Nice nice. Hadi bakalım. Oy.
Ya benim mister P ile hiç görevim yok. Ben karakter değiştireceğim bundan sonra.
Tamam. Ama mister P M kupa kasıyorsun.
O da iyi.
Hı hı.
Ben bayağı kupa düşmüşüm.
Tamam.
Collette'im altı yüz kırk dokuz mu ne olmuş?
Tamam. Arkadaşlar e, bir de videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de yorum bırakın. E, Burak'ın kanalını da etiketleyeceğim. Oradan gidebilirsiniz. Arkadaşlar bir de Burak e, tüm kanalın adını değiştirdiydi. Ben Burak birçok videoda, videomda etiketlediydim. Şimdi onları teker teker bir de değiştirmem gerekecek. Yani üşeniyorum. E, Burak kanalının adı Instalop e, M C İnternet attı. Heh. Arkadaşlar adını eğer doğru yazarsanız e, onun kanalına gidebilirsiniz. Tamam, kolaydı. Tekrar.
Aynen.
Uy, dört yüz jeton şey yaptım galiba. Dedi görev tamamladım dört.
Kanka ben hiç görev tamamlayamıyorum şu an. Hiç görevim yok çünkü.
Tek hesaplaşmada mı yok? Tek hesaplaşmada da mı yok?
Kanka yok yani bu karakterle hiç yok.
He tamam.
Ya bu karakter bu karakter olur zaten.
Aa, gel, geleyim mi yardıma?
Buradan bir adam geliyor. Adam geliyor. Kanka bu çok hızlı.
Hızlı öldü ki. Tamam.
Ela.
Bekleyeyim mi seni, alayım mı?
Bekle bekle bekle.
Bir tanesini aldım yanlışlıkla.
Ne diyorum? Kanka adam geliyor istersen al. Lan bekle lan.
<laughs> Al. Ben ah dur. Şuradakini alayım. Ee, şey Burak. Ben de ne yapıyorum? Bundan sonra uzun videoları atmaya çalışıyor.
Efendim.
Bir şey keser miyiz? Keser. Aa!
Çok basit.
Ölüyorum.
Helal.
Ee, nerede bu? Gel lan.
Hadi.
Aa, tamam.
Hadi. Ben öldüm.
Tamam kolaydı.
Öldürdüm. Kanka ben bir çıkacağım. Karakter değiştiriyorum.
Tamam. Ben de kaç kupa kasmışım bakacağım. otuz altı kupa.
otuz altı.
Ee, beş yüz otuz sekiz tane jeton. Ve iki kademe gittim. Büyük kutu açıyorum. Umarım bir şey çıkar. Hadi bismillah. Ve gelmedi bir şey. Ah be abi. Neyse ama yüz elli dört tane altın çıktı.
Şimdi benim niye hiç görevim yok diye bakıyorum şu an. Dosya yükselttim.
Wow. Bir dakika. Kanka. Basket savaşı varmış.
Efendim.
En düşük kupalı karakterini alsana.
Niye?
O şey kanka. Yeni etkinlik gelmiş. Basket savaşı.
otuz düşman yok et basket savaşı. Tamam.
Tamam ben girdim.
Yaparız bunu. Kanka adamları basket.
Ne?
Kanka adam öldür. Adamları öldürelim, basket atmayalım.
Let's go.
İlk önce bir tane basket atalım öyle.
You got wrecked.
Hadi atarsın, atarsın, atarsın. Lan!
Lan!
Bu, bu arada ultiyle atarsak üç tane mi ne ge- veriyordu?
Oha!
Kanka! İdare et, idare et. Ta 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 ta.
Öldüm.
Ya.
Lan! Oha!
Tamam vur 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 vur. Vur. Vur.
Ya kanka ya.
Vur. Koş kanka. Koş düzgün at düzgün at.
Lan!
Don't do that.
Lan hayır.
Ay.
Oh!
Kendi, kendi şeylerini mi attılar? Tamam. Yo atamadı.
Kanka bana atsana.
Al attım.
Koşma lan.
Oo, vur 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 tamam.
I'm on top of my game.
Kanka sen kaç.
For real?
Kaç demeye gerek kalmadı.
Öldü.
Ee, at ulti. Ve oy adam.
Helal.
Box beat.
Tamam.
Kaç düşman öldü? Lan daha bitmedi mi?
Kanka şu anda şey yapmamız lazım. Neydi onun adı? on tane sayı atınca biliyor, bitiyor ya da kim öndeyse o süre bitince şey oluyor.
Kanka benimki üç beş kere direkt oldu ya.
Oh no, you
Allah öldü.
Hadi atarım. Atamadım.
Helal.
Oğlum bu...
Oha dört beş yedi. Kanka altı kere yedi kere sekti bu ne?
Oha. Tamam. Ne yapalım tekrar mı?
Ya ben nasıl beş kere adam öldürdüm ya?
Ben üç tane öldür öldürmüştüm.
Let's do this.
Dur şimdi.
Oğlum bu orada kaç kere sekti ya?
Bir tane ücretsiz kutu açtım, bir şey çıkmadı. Şimdi büyük kutu açıyorum. Hiçbir şey çıkmadı.
Vay. Tamam. Ee, şimdi ne yapacağız? Üstad kim?
Üstad benim arkadaş on üç bin kupada.
It's time to level up.
Tamam.
Ee, girelim tekrar girelim hadi bakalım. Şimdi alalım da o basket şeyini. Sprey midir nedir?
Onu almaya çalışalım.
Let's go.
Kanka bana sal, ben adam öldürdüm. Bak çok sevdim bu.
Tuğa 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 tuğa. Aha bir, birinciyi ben öldürdüm. Abi Roza sıkı. Ah be onu adam öldürdü.
Çaldı be.
Hem eğlenceli ha şu basket savaşı. Tamam. Öl kardeşim. Tamam. Ya adam kilimi çaldı. Bizim adam kilimi çaldı ya.
Rosa'yı bana sal.
Tamam öldürdüm. Burak al.
Kanka ben ölmek üzereyim. At hadi.
I'm on top of my game.
Lan.
<laughs> Çıldıracağım.
Oh, you got destroyed.
Kardeşim, kardeşim, kardeşim gider misin, gider misin, gider misin? Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Hayır atma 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 atma.
Öldüm.
You're so lucky.
İyi girmedi, girmedi. Çok iyi. Tamam, geliyorum. Öldü.
Kanka öl. Benim hospital'ıma atıyor.
Ta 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 ta. Boş ver, bir şey olmaz. Abi tamam, oynandı. Tamam.
You got wrecked.
Çabuk gole git.
For real?
Tamam.
Rock don't stop.
Tamam. Abi ben hadi bırak, atarsın, atarsın, atarsın. Atar. Bir attı.
Let's do this.
Onu da atamadı. Sen şunu al Rosa.
Move those feet to the boombox beat.
Ye bir şunu. Tamam. Sen de böyle kardeşim. Ee, senin ölmen gerekiyormuş. Öyle dediler. Tamam. Çok kolaydı.
Nine.
Kolaydı.
Helal.
I'm on top of my game.
Ölün kardeşim. Ölün, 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 ölün.
Okay, you got skills.
Ölün.
Neyse öndeyiz. Bu arada kazandık. Aa bir saldı.
Game on.
Oğlum bir saldı.
For real?
Niye saldı?
Tamam tamam geldi geldi. A F K'ydı da daha demin.
It's time to level up.
Aa öldüm. Kanka
Sağ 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 sağ.
ya çalmakta bir numarasın gerçekten.
For real?
Tamam.
Çalmakta bir numarasın helal.
Atamadı. Öldürme öldürme beni, öldürme kardeşim, öldürme öldürme.
Move those feet to the boombox beat.
Ölüyorum. Vur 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 vur.
Aldım aldım.
Acıma yok, no acıma, no acıma. Acımak diye bir şey yok.
Oh, you're so lucky.
Tamam. Kaç kişi?
Evet. Kaç ben? on adam öldürmüş.
on iki. on iki tane kill almışım.
Sen?
on iki.
Ben de on. Hadi tekrar girelim.
Oha. Tamam çok iyi.
Nice.
Hadi.
Oha lan nasıl bu kadar oo, bu kadar da video açmış.
Ee, video süresi on bir dakika oldu.
Ben de benim de on iki oluyor şu an. on iki, on bir elli falan.
Time to move to the boombox groove.
Tamam.
Ya yine bir saçma var.
Hop vur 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 vur. İlk kill senden geldi.
Niye çok çalıyorsunuz? Gerçekten.
Çalmadık oğlum, sen öldürdün. Onu ben öldürdüm. Oğlum kanka bizim amacımız kupa kasmaktan çok adam öldürmek.
Aga.
Oha aldım. O kime gitti o kill?
Sana.
Öl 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 öl. Ya o o benim kilimdi ya.
You're so lucky.
Değil de.
Adam gidiyor bu arada. Atamadım. Lan sen oradasın. Nasıl benim kilimi çalmayı beceriyorsun?
Ben çalmam.
Onu da mı çaldı?
Senin yanıcına öldü. Senin yanıcına öldü.
I was
Poco.
Nasıl ben öldürüyordu ya?
Za. Hadi go. Oğlum yarım saattir doğamıyorum ya. Öl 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 öl.
Aa, hayır.
Tamam ben gidiyorum. Beni koruyun.
Tamam.
Atamadım.
Okay, okay, you got skills.
Ya şu Poco'nun hareket etmesi çok şey ya. Ne diyorum ya, çok sıkıntı. O da girmiş. Tamam.
Kanka saat mi ya?
İnternet kastı. Of, tamam. İnternet kasmasına rağmen attım. Şuraya bir ulti. Hadi bakayım. Bir tane daha ulti.
Ben çaldım.
Oğlum ama ben oraya ulti atmasaydım belki sen o az önce kesin ee, neydi onun adı işte. <laughs> Anladın ya değil mi?
You got skills.
Aynen.
Tamam. Adamların canını azalttım ben. Sen de oradan vurdun. Şey oldu. Tamam.
Keşke asist olsaydı. Keşke Brawl Stars asist mantığı olsaydı.
Hı. O şeyde var. E, Minecraft'ta sunucularda var.
Okay, okay, you got skills.
Valorant'ta da var. Kanka gol yedik.
Adam atamıyor. At şunu.
Okay, okay, you got skills.
Neyse biz de kazandık bu arada.
Kanka adam. Nice.
Adamlar döndüremez.
It's time to level up.
Nice nice.
Kaç kill aldım? Bu kadar az kill aldım. Evet.
dört kill.
Lan on kill almışım. Nasıl on kill aldım?
Oğlum ben dört kill almışım.
<laughs> beş killim kaldı benim. Hadi bak.
Ee, benim on benim on bir tane.
Oo hadi lan. Tüm killleri sana salacağım. Canını ben azalt.
Adam. Pa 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 pa.
Helal lan, ikisini de sen mi aldın?
Evet. Ha, girmedi. Allah bu nasıl bir şans? Oğlum bu şans ee, bizim sınıftaki kimse de yok.
Lan nasıl girdin?
Adam aldı.
No, you didn't.
Öyle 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 öyle.
Okay, okay, you got skills.
Tamam. Adamın adı Sof.
Değil.
Bizim adamın adı Sofinka. Çok değişik. Sofinka.
Move to the boombox.
Uy güzel attı bu arada.
Time for trouble.
At şuraya bir ulti.
You got
Oo.
Kanka iki tane.
İ- İkisini sen at.
Bu arada çok iyi kill alıyorum.
Nice. Kaç kill aldın?
Ee, bakıyorum.
Ben bir kill almış.
dört kill.
Kaç?
dört.
Ben bir kill aldım. Bu el çok hızlı bitti.
Hmm. Bu şey, neydi onun golü oynadım.
Gotta get that loot.
Aynen.
Bu arada bir şey diyeceğim. Benim ultim aşırı iyi iş yaptı orada.
Woo! Take the L.
Bir. Öbürkü senin.
Rock don't stop.
Çabuk al, çabuk al.
Don't do that.
Ya.
Lan öldürmezsin ya.
Oh, you're so
Aga.
Arkadaşlar kaç.
time to move to the boombox groove.
Yes adam. Adam attı adam. Şuraya bir ulti. Ta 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 ta.
At at sen gol at.
Score.
Gol değil.
Nice.
O üç puan.
üç puan.
Aa! Yani üç kill.
Hadi.
Kaldı dört kill kanka.
Ben iki kill.
He?
Kanka benim bir kill kaldı. Bir kill kaldı.
Benim dört kill.
Let's do this.
Hadi bakayım sana salacağım, bir kill alsam yeter ben.
Tamam.
Buradan bir kill alır mıyım?
Aldım.
Aldım, ben salıyorum.
Tamam.
İki kill aldım lan.
High score.
Hadi üç kill alırsın.
Whoa, whoa, whoa.
Aa. Hadi öl. Öl. Burak geliyor.
Don't do that.
Kanka canım bayağı.
Öl. Öl.
I was lacking.
Aa, ölmedi. Hayır atacak adam. Atamadı. Yazık.
Kanka alsana killeri.
Oğlum doğmadı. Şimdi doğdu.
Bizim adam saldı.
Tamam aldım. Aldım.
Whoa, whoa, whoa.
Ah be. Neyse atabildiğim kadar uzağa attım. Hadi bakayım.
Gotta get that loot.
O adam var. Adam adam adam. Öl. Öl. Tamam.
Easy.
Az kaldı kanka. Benim bir kill falan kaldı galiba.
Whoa, whoa, whoa. Okay, okay.
Kanka gol olsun artık, olmuyor.
You got skills.
Aa! Adam benim üzerime öldü.
Lan kaybedeceğiz kanka.
Kanka koş. Koş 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 koş. Koş koş koş.
You got wrecked.
Koş. At çabuk. Hadi ultiyle girsin.
Gol.
Don't do that.
Nazar değdirdim.
What? Ah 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 ah.
Oh, I was lacking.
Ya.
What?
Bizim şansa bak ya.
Oğlum çok kötü oldu. Ha bu arada görevim bitti benim.
Kanka bizim
O P.
Hadi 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 öldür öldür.
bizim şans değil.
Öldürdüm öldürdüm.
Oh, you got destroyed.
Girme girme girme. Ö- tamam girmedim.
Hadi koş. Koş. Ürün gidiyor.
Koşuyorum. Hadi.
At.
Hadi.
Gol.
üç puan.
Puan. Hadi bak. Hadi.
Vur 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 vur. Yaklaştırma adamları.
Kanka koş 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 koş.
Koşuyorum.
Comeback is real.
Açtım. Hayır.
Whoa, whoa, whoa!
Musti kolunu. Ben öldüm ben.
Oğlum sen orada bayağı attın.
You gotta be kidding.
G G.
Hayır.
Defeat.
Hayır.
G G.
Ah be. Neyse.
Aa yendim.
Çıkış veriyorum. Çıkış.
Yaptım.
Evet.
Rozet aldım.
Hayırlı olsun. Bir tane daha vardı. Ama elmas kapmacaysa yapmam ben. Tamam.
Kanka ben artık para biriktireceğim. Yıldız gücü alacağım iki bine.
Tamam. Arkadaşlar o zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın ve Burak'ın kanalına da gidin. Ve hoşça kalın.